Arkadaşlar hepinize merhaba, selamlar, saygılar. Ben Erkan Davulcu, annem Şadi Kadın. Bugün de şöyle tarlaya geldik, oturuyoruz. Buradan yine tekrar herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Evet anne, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Hey, şey diyor mu?
Hı? Demeye ne diyeyim, çok, herkese çok selam. Soranlara, bakanlara, hep büyüğüne küçüğüne çok selam hepsine.
Evet arkadaşlar. <laughs> Babam da geliyor, Şadi Kadın. Evet, bahçeye geldik biz de, şöyle patates ot basmış. İlaç ediyoruz arkadaşlar. Hem baba geliyor. Hey bu.
Şuraya bir daha edelim. Bırak.
E artı artı ne de oraya sen o zaman?
Bizim kireççi geliyor.
<laughs> Kireç geliyor. Baba el salla baba. <laughs>
Bizim kireççi geliyor.
Hadi bakalım. Evet, Evin baba da ilaç ediyoruz arkadaşlar. Çok ot ot basıyor.
Neredesin? Nereye gidiyorsun kireççi?
Gerçekten alt tarlayı. <laughs> Bakalım inşallah. Bugün geldik şöyle. Havada çok güzel, güneşli bir hava. Yeşillik, doğa vallahi mis gibi.
Hava iyi iyi. Kurudu her yer kurudu.
Yağmur az bir yağdı birkaç gün.
Daha bir şey ya da.
Ee, açtı inşallah da yağar. Bu ilkbahar. İlkbaharda yağarsa güzel olur, bereketli olur. Değil mi anne?
Bu yıl kuru gibi gidiyor.
Bu yıl kurak gibi gidiyor yani.
yirmi üç Nisan'da pek rahmet yağardı.
Kar bile yağdığını ben biliyorum, hatırlıyorum değil mi anne?
Ya,
yirmi üç Nisan'da kar yağdığını hatırlıyorum ben. Bizim sınıfta çocukken.
ya yağmur, kar yağardı.
Evet.
Bu yıl kurak gibi gidiyor hava, Allah bilir de.
İnşallah yağar Allah'ım inşallah. Bugün e, ayın kaçı?
Erkenden herkes sarımsak şeyi suvaracak diye uğraşıyor.
Evet, yirmi beşi bugün, yirmi beş Nisan.
Kurudu.
Yani gerçekten de Allah'ım e, inşallah hayırlı rahmetini nasip eder. E, sarımsaklar, her şey susadı. E, ektiğimiz sebzelerimiz, yoncalarımız, yulaflarımız, buğdaylarımız. E, Mayıs'ta yağarsa biraz daha şey yapıyor, zarar ediyor değil mi hani? Nisan'da yağması daha eftal değil mi? Daha iyi.
Nisan'da yağsa daha iyi olur.
Nisan yağmurları daha faydalı.
Tabii.
Mayıs yağmuru biraz daha herhalde büyüdüğü için çürüdüyor mu neydi ne?
Vallahi onu bilmiyorum da Nisan'da yağsa daha iyi olur. Hem her şeyin şimdi yürüyecek zaman.
Büyüyecek zaman.
Buğdayların koku baş aşağı gidecek.
Evet.
Mesela sarımsakların koku baş aşağı gidecek. Tavı bulunca. Tavı bulmayınca ne oluyor?
Kök salacak değil mi?
Büyüyemeyelim, yere saramayalım oğlum.
Ya evet. O yüzden.
Yere saracak her şey şimdi.
İnşallah yani toprağa e, köklerini salacak ki toprağa tutunacak, toprağdan vitamin alacak.
Buraya saracak. Ya, aşağı olacak.
Ya işte böyle arkadaşlar.
Allah'ım yardım etsin herkese.
Evet arkadaşlar, bizi seven sayan herkese selamlar.
Hep emek veriyorlar, hep.
E, yurt dışı yurt dışı sesimizin e, vardığı yere kadar diyorum artık. Doğudan batıya her tarafa. E, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bizi yorumlarda selam gönderen, e, hayırlı Ramazanlar dileyen, seven sayan, büyükten küçükten hepsine e, selamlar, saygılar gönderiyorum.
Hayırlısına.
Teşekkür ediyorum hepsine. Allah razı olsun. İnşallah Allah'ım tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz hasa, hayır ve hasenatları hepsini kabul eder.
Güle güle oruçlarımızı tutmak nasip etsin Allah.
E, iftar e, yemeği videomuz inşallah birkaç güne yayında olacak. E, videomuz bayağı bir uzun oldu. bir saat yirmi dakika falan sürüyor. Bayağı bir çektik. Tatlı yaptık, annemle baklava yaptık. Karnıyarık yaptık. Yani güzel bir e, vlog oldu. E, gece hazırladım sabaha kadar videoyu. Sabah da yüklemeye başladı. Belki yarın inşallah sabah öğlene doğru yüklenirse hemen sizlerle paylaşacağım. Ee, işte böyle biraz daha önce çektiğim videolar var Ramazan'dan önce. Onları da şey yapacağım, araya katacağım, böyle paylaşacağım. Onlar da hani kalmasın. Güzel videolarım var yine on dört on beş tane böyle hem köyde ilgili hem yemek videosu da var elimde şu anda. E, biliyorsunuz geç yükleniyor. O yüzden de geç kalıyor. Bazen günde üç video, bazen dört video çektiğim oluyor. Hani belli olmuyor biliyorsunuz. Şimdi ovaya geldik. Ovada çekiyoruz. Eve gidiyoruz, evde vlog çekiyoruz. Aşağıda bir şey.
Bir yere gittiğimiz yok ya.
Ha, babam da mı gidiyor, arkasından ben de gidiyorum bir vlog çekiyorum. Hani o yüzden e, günde bazen hiç çekmedim oluyor. Bazen de dört beş tane çektiğim de oluyor.
Daha ben yere şimdi dedim iki gündür.
Ha, değil mi?
Yere indiğimiz yok.
Bugün menüde ne var diye sorarsanız bugün
Tavukların yumurtasını alıyoruz, odun alıyoruz.
evet.
Hadi eve çıkıyoruz.
Bugün menüde sütlaç var. Akşam ne yapacağız ha?
Akşam mıklama yapıyoruz.
Ha. Akşam mıklama var, ıspanaklı.
Çayını çorbası pişireceğiz.
Bir de tarhana çorbası yeter değil mi?
Yemiyoruz, yemiyoruz.
Yiyemiyor.
Akşam zorla yedik baksana.
Çok geliyor.
Şimdiden zorla yedik.
Vallahi.
Daha çıktı sekiz on gün sonra hiç yiyemeyiz.
Mide daraldı değil mi anne?
Karnımız daralıyor.
Evet işte böyle arkadaşlar.
Bir hoca da bir şey pişirmedik ulan, onu artanları birer şey yedik kullarına.
Ben e, şimdi sahur videosu istiyorlar.
Salat etti, şey etti, öteber koydu yine.
Ben de sahur videosu pek kısa sürüyor arkadaşlar.
Onlar da yemedik.
Annem hemen bir tarhana çorbası pişiriyorlar. Kahvaltılıkları hazırlıyorlar. Bir bakmışım dört beş dakikada her şey hazır, yiyorlar. Hemen yatıyorlar. Bilmiyorum, sahur videosu inşallah çekebilirsem çekerim.
Ezan okumadan kalktım ben bu sabahleyin yattım da.
Ya sahurda da farklı bir şey yemiyoruz yani. Değil mi? Sahurda da tarhana çorbası.
Öyle.
Akşamdan artan yemekler olursa onları yiyoruz. E, kahvaltılık türü reçeliydi, peyniriydi, pekmeziydi.
Pişiriyoruz.
Ha. Böylelikle yumurtasıydı.
Üç kişiyiz yattı. Bir şey pişirdiğimize değmiyor.
Yani biliyor musunuz ben rahatsızlıktan dolayı e, niyetli değildim, tutamıyorum.
Geceleyin.
E şimdi Erkan Bey bu sene mi tutmuyorsun diye sorarlar. yedi yıldır tutamıyorum. Kalp ameliyatı olduğundan beri hipertansiyon var arkadaşlar. E, böyle bayıldığım zaman kafa dönüyor gidiyor. İnşallah Allah'ım tutulan oruçları kabul eder. Biz inşallah sağlığımıza kavuşursak tutmaya çalışırız. Allah'ın izniyle Mevlam nasip ederse. Evet, videoyu burada bitireceğim. Şimdi bu videoyu açacağım için kısa tutuyorum. Hemen mobil veriden yükleyeceğim. Hepinize selamlar gönderiyorum. Hepinize yurt içi yurt dışı herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah Allah'ım dünyamızı saran bu hastalıktan da bizleri en kısa zamanda kurtarmasını nasip edelim, dileyelim, dua edelim birbirimize inşallah.
Hep hayırlı Ramazan. Allah güle güle tutmak nasip etsin.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Sofranızdan bereket eksik olmasın. Ee, güle güle. Geliyorum baba.
Hadi güle güle.